Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz bana abone olup destekte bulunursanız çok sevinirim. Bugün yabancı bir kanalda görüp gerçekten beğendiğim, böyle hoşuma giden bir lif tarzı diyelim, model değil de değişik, ben de ilk defa gördüm bunu. Hoşuma gitti. Sizinle de paylaşmak istedim. Onlar daha değişik yaptığı için arkadaşlar, daha değişik bir iple yaptıkları için parmaklarının üzerinde yapıyorlardı. Ben ise lif ipi kullandığım için bir aparat ihtiyacı duydum. Ee, o yüzden şöyle bir kalem kullandım. Kalınlığını da göstermek için bir kurşun kalemle şöyle karşılaştırmak istedim. Kalınlığını göstermek için. Bana şimdi bu kalem lazım. Bir tane filteken, bir de tığım lazım. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şöyle ipimi de aldım. Bismillah diyerek başlayalım arkadaşlar. altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İlk zincirimin içine battım arkadaşlar. Şöyle bir sık iğne ile kapattım. Burada bir zincir çekiyorum arkadaşlar yumuşatmak için. Şöyle içine sekiz tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane yaptıktan sonra ilk başında yaptığım sık iğnemin içine yine bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptıktan sonra bakın yakından göstereyim arkadaşlar. Şurada sonraki sık iğnenin içine battım. Kalemimi aldım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde tuttum. Ve şöyle ipimi buradan aldım. Bu şekilde burada bir sık iğne yapıyorum tekrar.
Bu ilk sık iğnemdi arkadaşlar. Şimdi ikinci sık iğneye batıyorum. Buraya battım. Tekrar bakın arkadaşlar, ipimi aldım kalemimin üzerine ve tekrar bakın şu şekilde yine sık iğnemi yaptım. Aynı yere yine batacağım arkadaşlar. Burada bir tane tekli battım. Burada da ikinci sık iğneme iki kez batıyorum bu sırada. Bu şekilde tekrar ipimi aldım. Sonraki sık iğneye geçtim. Bakın arkadaşlar, burada bir tane yapıyorum. Tekrar ipimi aldım. Batıyorum arkadaşlar. Burada yine bu sık iğnenin içine iki kez batacağım arkadaşlar. Bir tane sık iğneme bir, bir kez batıyorum. İkinci sık iğneme iki kez batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu sırayı sonuna kadar işleyeceğim. Bakın arkadaşlar, buna bir kez batıyorum. Battım. Artık bunu çıkaracağım arkadaşlar. Çıkardım. Bakın bu şekilde oluyor. Çıkardım. Tekrar arkadaşlar bakın ilmeğimi alıyorum. Şöyle sonraki sık iğneye battım ve kalemimi geçiriyorum arkadaşlar. Bakın kalemimi aldım. İpimi kalemimin üzerine aldım ve burada bakın geçirdim ve bir sık iğne yaptım. Aynı yere tekrar batıyorum ve sonraki sık iğneyi sık iğneye battığım zaman bir tek tane yapıyorum. Bir tek tane yaptım. İkinci diğer sık iğneye geçtiğim zaman arkadaşlar iki kez batıyorum. Bir tane sık iğneyi bir kez batıyorum. Bir tane sık iğneyi ise iki kez batıyorum arkadaşlar. Son sık iğneye geldim. Son sık iğneye iki kez batıyorum arkadaşlar. İki kez battım. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Şimdi pek fazla belli olmasa da birazdan burası dolacak.
Evet arkadaşlar, birinci sıramız bu şekilde. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramız da hemen hemen aynı. Sadece çoğalttığımız yerler, çoğalttığımız sayılar değişecek. İlk sık iğneme battım arkadaşlar. Yine ipimi kalemimin üzerine aldım ve yine bir sık iğne yapıyorum. Diğer sık iğneme battım, tekrar aldım ve bir tane sık iğnemi yaptım. Burada arkadaşlar iki tane sık iğnemi tekli batıyorum. Üçüncüye iki kez batıyorum arkadaşlar. Bakın üçüncüye iki kez battım. Sonrakine bakın bir kez batıyorum. Diğerine de bir kez battım. Ama üçüncüye iki kez batıyorum. Çok kolay arkadaşlar. Bir günde iki üç tane yapabileceğiniz bir model. Ve çocuklarınızı da sevindirebilirsiniz bu modelle. Benim kızım çok beğenmişti. Bu şekilde arkadaşlar. Yine ipimi alıyorum. Bakın pardon, kalemimi aldım. Şöyle yaparsanız arkadaşlar, şuraya battıktan sonra ipinizi alırsanız, ilk başladığınız zaman, ilk hani çıkardıktan sonra tekrar e, kalemi kullandığınız zaman bu şekilde başlarsanız çok daha rahat kalemi sabitlersiniz. Bu şekilde. Kalem herhangi e, bir zorluk çıkarmıyor arkadaşlar. Tekrar bakın ikinciye battım, yine tekli batıyorum. Ve üçüncüye iki kez batıyorum. Sonuna kadar arkadaşlar işleyeceğim, şuraya kadar. Sıramın sonu şurada. Onu işleyeceğim. Üçüncü sıraya birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, bu sıranın da sonuna geldim. Bakın yine çıkarıyorum. Bakın sık iğneme battım.
Kalemimi aldım, ipimin altından geçirdim. Bu şekilde sabitledim. Bir tane tek doldurdum arkadaşlar. Bakın, iki tane tek doldurdum. Üç tane bakın arkadaşlar tek doldurdum. Dördüncü ise iki tane dolduracağım. İki tane yapacağım arkadaşlar. Bakın, dördüncüye iki kez batıyorum. Bu şekilde bir doldurdum. İkinciyi de bir kez battım. Bakın arkadaşlar, üçüncüye de bir kez battım. Dördüncüye iki kez batacağım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde ipimizi çekip çıkarıyoruz. Pardon, kalemimizi çekip çıkarıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, bu sırada da üç taneyi tek dolduruyorum. Dördüncüye iki kez batıyorum. Yani çoğaltmaları bu şekilde yapıyorum. Bu sırayı da bitireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sıranın da sonuna geldim bu şekilde. Şimdi bu filtekeni arkadaşlar şaşırmamak için başlangıç yerime şöyle batırmak istiyorum. Bakın şurası başlangıç yeri. Şaşırmamak için burada takılı kalsın. Evet arkadaşlar. Önünü göstereyim arkadaşlar. Önü de bu şekilde oluyor. Şimdi bu sıraya geçelim. Çok basit arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Her sırada çoğalttığımız sayının arasındaki tekliler de çoğalıyor. Bakın arkadaşlar, ilk sırada bir tane doldurduk. Bir tane çift doldurduk. Çift battık. Bir tanesine tek, ikincisinde iki tanesine tek. Ee, üçüncüye arkadaşlar çift battık. Bu sırada ise üç tane tekli, dördüncüye ise çift battık. Bu şekilde arttırmamızı yaptık. Bunda ise arkadaşlar beş tane, bakın başlayayım arkadaşlar. Yine başlangıcını göstereyim. Bu şekilde batıyorum arkadaşlar sık iğnemin içine. Şöyle aldım. Bu şekilde sabitlemesi çok kolay oluyor arkadaşlar kalemimizi.
Bu şekilde kalem herhangi bir zorluk çıkarmıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir yaptım, iki yaptım, üç yaptım, dört yaptım. Bu dördüncü sıra arkadaşlar. Dört tane yaptım. Beşincinin içine ise iki tane yapacağım. Çoğaltmamı yapmış olacağım. Bu şekilde. Beşincinin içine iki kez battım. Bu şekilde arkadaşlar bakın iki, dört, altı tane oldu. Çıkardım. Tekrar sabitlemeyi göstereyim. Bakın arkadaşlar batıyorum. Bu şekilde. Kalemimi kullanmak kolay. Bakın arkadaşlar bir yaptım, tekli doldum, tekli battım. İkinciye tekli battım. Üçüncüye de bir kez battım bakın. Dördüncüye de bir kez battım. Beşinciye, beşinciye bakın arkadaşlar iki kez batıyorum. Bu şekilde çoğaltmamı yapmış oluyorum arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım arkadaşlar videomu. Bakın arkadaşlar bundan sonra bundan sonraki sırada ise beş tane yapacağım. Altıncıya iki kez batacağım. Sonraki sıraya altı tane tekli yapacağım. Yedinciye iki kez batacağım. Bu şekilde arkadaşlar toplamda sıramız şuraya sabitledik zaten. Şuradan sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört sıra diye. Bu şekilde arkadaşlar bakın bu tarafa geçeceğim. Burada dörttü, burada beşti. bir, iki, üç, dört, beşinci sıradayız. Bu şekilde arkadaşlar toplamda on üç tane sıra oluncaya kadar işleyelim inşallah. Artırma sayısını da zaten sıranıza göre belirleyeceksiniz arkadaşlar. Yine tekrar diyorum burayı. İlkinde iki tane, bir tane artırdık, bir tane tekli yaptık. İkincisinde iki tane tekli yaptık. Üçüncüye iki kez battık. Dördü, bu sırada ise arkadaşlar üç tane tekli yaptık. Dördüncüye iki kez battık. Şimdi ise dört tane tekli yapıyoruz. Beşinciye iki kez batıyoruz. Sonraki sıralarda aynı bu şekilde gidecek arkadaşlar. Toplamda on üç sıra oluncaya kadar işleyeceğiz. Evet arkadaşlar on üç sıra işledim. Bakın bu şekilde oldu. Ben çok sevdim bunu. Bu şekilde oldu. Bakın arkadaşlar sırası belli oluyor. Arkası da bu şekilde. Şurada ben filtekenimi ilerlettim arkadaşlar. on üçüncü sırayı bitirdim arkadaşlar.
Burada şimdi ipimi keseceğim arkadaşlar. Bakın. Aslında şöyle bir şey de var. Siz rengarenk de işleyebilirsiniz arkadaşlar. Şuraya bir sık iğne yapıyorum. Bir iki zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. İpimi kestim arkadaşlar. Bir sıra beyaz iple işleyeceğim arkadaşlar. Aynı kurala devam ederek şöyle beyaz ipimi de aldım. Bir düğüm yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Artık bunu çıkaracağım arkadaşlar. Şuradan bakın arkadaşlar. Sık iğneyi yaptığım yerden batıyorum. Şurada bir sık iğne yapıyorum. Ve aynı kuralla arkadaşlar on üçüncü sıradaydım. on dörde geçiyorum. Aynı kuralla devam ediyorum. Hemen altına battım arkadaşlar. Burada artırmamı yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Başlangıçta artırma yaptım. Bakın burada bu beyaz ipe geçtiğim için burada bir tane sık iğne gidiyor arkadaşlar. O yüzden beyaza başladığım zaman burada arttırma yapıyorum. Normalde diğer sıralarda artırma yapmıyordum. Yaptım arkadaşlar. Birinciyi saymıyorum. bir, iki, üç. Şöyle şu ipimi de içinde yürüteceğim arkadaşlar. Kaybolsun diye. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beşe iki kez batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bunu çıkarıyorum. Bakın bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu sırada istiyorsanız iki tane iki sırada işleyebilirsiniz beyazda. Ee, ben de lifin sonunda bakacağım. Gerekirse iki sıra işleyeceğim. Bu şekilde arkadaşlar bu sıramızı da bu şekilde sona kadar işleyeceğiz inşallah. Şöyle yine bakın arkadaşlar batıyorum. İpimi kalemimin üzerine aldım ve yine devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde arkadaşlar burada yaptığım gibi devam edeceğim. Sıramın sonuna kadar bitireceğim arkadaşlar. Sonra yine birlikteyiz inşallah. Evet arkadaşlar, bu sıranın da sonuna geldim. Bu şekilde alıyorum yine. Beyazda yine devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, her sık, sık iğnemin üzerine bir tane böyle sımsıkı bir sık iğne yaparak bir sıra daha işleyeceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Her sık iğnemin üzerine bu şekilde bir sık iğne işleyeceğim. Sıramın sonuna kadar böyle yapacağım arkadaşlar. Bakın bu şekilde her sık iğnemin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Evet arkadaşlar, sık iğne sıramı da bitirdim. Bakın şöyle şimdi şöyle yapıyorum arkadaşlar. Aldım, ipimi doladım. Şöyle sık iğneye bir tane çakma trabzan yaptım. Tekrar doladım. Tekrar bir tane çakma trabzan doladım.
üç tane oldu arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bakın arkadaşlar, on iki tane oldu. Biz on üç, on dört tane yaptık. Şöyle bir iki zincir çekiyorum. Arkasını dönüyorum arkadaşlar. Tekrar yaptığım çakma trabzanların başına yine çakma trabzanlar yapıyorum. Yaptım arkadaşlar. Tekrar bir iki zincir dönüyorum. Bakın arkadaşlar. Yine yaptığım çakma trabzanların başına yine çakma trabzanlar yapıyorum. Arkadaşlar sıra vermiyorum. Ben ölçerek yapacağım. İşleyelim böyle biraz. Bu şekilde arkadaşlar biraz işleyeceğim. Çünkü elin sıklığına ve genişliğine göre farklılık gösterebiliyor. Bu şekilde biraz işleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitirdim. Bu şekilde yirmi dört sıra işledim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. yirmi dört sıra işledim. Bakın bu şekilde oldu arkadaşlar. Karşı tarafa yetişti. Öyle ölçerek siz de yapabilirsiniz. Belki sizinki benimkinden küçük ya da büyük de gelebilir. İsterseniz arkadaşlar sırayı çoğaltıp biraz daha büyük de yapabilirsiniz. Veyahut e, bir sıra e, renkli bir sıra beyaz, böyle rengarenk de işleyebilirsiniz. E, fark etmiyor. Şimdi sıra bunu eklemekte arkadaşlar. Şöyle arkasını çeviriyorum. Bakın şu şekilde tam karşıya denk gelecek bir şekilde arkadaşlar ayarlıyorum. Bundan biraz kısa gelecek buraya ama şöyle bakın arkadaşlar, şöyle tam ortalıyorum.
Bir zincir çektim burada arkadaşlar. Bakın başına battım. Çakma trabzanın başına battım. Buradaki sık iğnenin başına batıyorum. İkisini bir topluyorum. Bir sık iğne yaptım. İkisini bir topluyorum. Bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bakın ikisine bir battım, kapattım. İkisine bir battım. Bu şekilde kapatıyorum. Tekrar arkadaşlar. Bakın şöyle başından alıyorum. Bir de karşı taraftan alıyorum. İkisini bir kapatıyorum. İkisini bir kapattım tekrar. Bu şekilde. Son olarak bakın arkadaşlar buraya battım. Burada iki tane batıyorum arkadaşlar aynı yere, biraz sağlam olsun diye. Şöyle bir iki zincir çekiyorum. Bu şekilde ipimi kesiyorum arkadaşlar. İpimi kestim. Bakın şurada yaptığım sık iğnelerin arasından arkadaşlar ipimi geçirip kaybediyorum. Bu şekilde. Şimdi şöyle geri çeviriyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burası da bu şekilde sıralarımız belli oluyor arkadaşlar. Çok güzel oldu bence beyaz sıramızda. İsteyen iki sıra beyaz da yapabilir arkadaşlar. Ben tek sıra yaptım. Bakın her sıra belli oluyor. Böyle bu şekilde. Çocuklarınıza yapabilirsiniz arkadaşlar. Beşik ceyizlerine yapabilirsiniz. Çok güzel, çok tatlı bir model. Arkasında da bu şekilde. Bakın arkadaşlar, elinizi geçirip kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir model. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım siz de işlersiniz arkadaşlar. Umarım ben de anlatabilmişimdir. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.